Cümleten selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız hamdü senalar olsun. Bizler iyiyiz. Şöyle buzdolabı temizliğiyle videoma başlıyorum. Dolabım temizlenecek kaldıydı. Bunu da hemen temizliğini yapayım. Bir de video başlatmak istedim sizlere. Camlarını çıkarttım, buzdolabın camlarını. Onlar tertemiz yıkanacak. Şöyle silinecek, bakın hele. Bir de lamba kurdum yanıma, içi iyi görünsün diye. Gözümden kaçanlar olmasın diye. Şöyle elimde bir projektör <laughs> lamba. Daha net gösteriyor içini. Daha temiz, tertemiz görünsün diye. Az kirlendi, çok az. İşte silinecek bacılarım, şöyle görüyorsunuz. Ben bunun temizliğini yapayım. Şöyle bir şurası çıkacak kaldı. Bu hafta yumurta almadık pazardan. Yumurtayı unuttuk. Şöyle yağımı da şöyle çevireyim. Şöyle kabartma tozları, vanilyalar. Ondan sonra kahvaltılarımızı bu tarafa ayırdım. Zeytin kalmış burada. Çocukların ilaçları. Kremalar sağa sol derken. Böyle işte bacılarım. Şimdi diğerlerini de düzünce göstereyim inşallah. Önce içini bir sileyim hemen. Ondan sonra malzemelerini yerleştireyim. Pek kahvaltılıkta bir şey kalmadı aslında. Kahvaltılık alınacak tost yaptık, yedik. Peynir, yağ vardı. Onlarla tost yaptık, yedik. Zaten evde en çok tüketilenler peynir, yağ, zeytin tüketiyor. Reçellerimiz var. Ondan sonra tağın var, bal var ama yemiyorlar reçelleri. Tağını, balı yemiyorlar. Sadece peynir, zeytin, yağ yeniyor bu aralar. Ne yeniyorsa onu koyuyor biz de. Neyse çok çekip durmayayım. Siz de yormayın. Bana kolay gelsin. Şöyle sarı bezimi içine atayım. O zaman haydi bana bismillah. Sirkeli suyla gıcır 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 elma sirkesi çok güzel oluyor. Ben elma sirkesinin kokusunu çok çok seviyorum. Beyaz sirke de iyi oluyor ama hiç kullanmadım. Hep diyorlar iyi oluyor diye. Ben bildiğimi yaparım. Elma sirkesinden vazgeçmem. Kendi yaptığım elma sirkeleri. Evi villada yaparken de ondan yaptık. O kadar güzel parıl parıl oldu ki. Evet bacılarım, şöyle buzdolabının arkasını boruların dibine varan her yanları sildim. Tertemiz yaptım. Şimdi dolabı yerine yerleştireyim. Ondan sonra işim bitsin. Arkası da temizdi de gene de tertemiz sildim. İçim rahat etmiyor yoksa içinde oradan çıkartmayınca mecburen. Evet bacılarım, on saatten sonra temizliğimiz bitti. Esas tam on saat oldu. Gece saat on iki oldu. Sabah dokuz buçukta başladıydım.
Saat on ikide bitirdim. Rabiş dokuz buçuktan on iki, on iki, e, on saat mi olur dersiniz? Hayır, dokuz buçuktan dokuz buçuğa on iki olur ama ben pazara gittim geldim. Ondan sonra yemek yedik, çay içtik derken oralarını çıkarttım. Şöyle hamur makinemi de yemek masamın altına koydum. Çünkü yer yok başka, yatak odasına da koymak istemedim. Sevmiyorum orada. Ekmeğimizi oraya kaydım. Altına telez dikmesini de serdim. Üstü de kapalı ekmeğimizin. Ekmeğimizin birazı da yukarıda zaten. Bunu öyle önden yiyelim diye bunu buraya kaydım. Neslihan ablamdan Allah bin kere razı olsun. Sanki perdeyi de hüsüs buraya ölçtürüp diktirmiş gibi oldu. Çok güzel oldu. Sevdim. Diğer perde biraz karanlık gösteriyordu. Aslında evim neyim olursa evime diye düşündüydüm. Olsun, burada benim evim sayılır. Allah bin kere razı olsun. Burada da kirasız oturuyorum. Dünya durdukça dursun. Ev sahibimden, hacı nenemden, hacı emmimden Allah'ım bin kere razı olsun. Rabbim bizlere de ev sahibi olmayı nasip etsin. Benim gibi canı gönülden isteyen herkese, evi olmayan herkese ev nasip etsin inşallah. Rabbim bizi de bir yola koyacak. İnşallah en hızlısından, en acilinden, en çabuğundan bize de nasip eder. Olsun, buraya taktım. Şöyle her yanını tertemiz ettim. Şimdi Rabia iş nasıl çok konuşuyorsun diyeceksiniz ama bilmiyorum. Benim konuşmamı sevenler de varmış. Sevmeyenler olduğu kadar sevenler de varmış. Yazıyorlar. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Tost makinem yerini buldu. Oraya koydum tost makinemi. Şu aşağı tarafa da koyacaktım aslında da. Aşağı tarafa bazen ben bulaşığı yıkadım mı altına bir şey seriyorum. Sofra seriyorum mesela. Bulaşıklarımı orada kurutuyorum. Kalan suyu da oraya aşağı iniyor. O yüzden orası kireçleniyor hatta. Orayı da tertemiz kireç sökücüyle temizledim. O tarafa hiç su değmediği için buraya koydum. Mis gibi her yanımız tertemiz yaptım. İşte görüyorsunuz bacılarım. Her yanımız mis gibi oldu vallahi, acayip güzel oldu. on saat temizlik yaptıysam da değdi. Buzdolabın altını, üstünü, içini, dışını pek güzel yaptım. Dolabın içinde göstermeyeyim şimdi. Şu fırının önünü, arkasını, işte içini, dışını derken fırın çok yordu. Ben iki saat, iki buçuk saat fırından uğraştım. Buzdolabı kolaydı ama fırın tabi ister istemez yade oluyor. Projektör lamba var. Lambayı da açtım şöyle kenara. Onun ışığıyla hiçbir tane koymadım yani yade falan. Diyorum ki artık diyorum yaşlandım mı, gözlerim mi iyi görmüyor diyorum. Lambayla niye iş görüyorum ben diyorum. Bacılarım şöyle bardaklarımızda sessiz olun hele çocuklar. Emine, Kayra. Kayra'm ne olur annem iki dakika sessiz ol. Su bardaklarımı da buraya koydum. Aşağıya da çay bardaklarını, fincanları koydum.
Ondan sonra şu baharatlığımı da tertemiz yıkadım. Artık onu kullanmak istemiyorum bacılarım. Niye biliyor musunuz? Ne kekiğin kokusu kalıyor, ne karabiberin kokusu kalıyor. Hiç sevmiyorum ben onu. Boşuna yağ bari etmeyeyim. Tertemiz yıkadım iyice nazım. Ondan sonra kuruladım, kaldırdım. Mis gibi oldu. Üzerinde şu üstünde de gofret var. Ama şunu var ya, şunu kaldıramadım bacılarım. Şunu zerdeçal koyduydum. Şöyle içinde kaldı. Ama zerdeçal böyle keskin bir şey miymiş? Çamaşır suyu bile döktüm. Bunu mahvetti, bitirmiş bunu. Artık ona yeniden herhalde öyle sarı bir şey koyacak yer kullanırsam, ama kullanmak istemiyorum onu artık. Plastik, hem plastik kokusu geliyor, hem de bilmiyorum plastiği iyi değil yani. Hem plastik kokusu geliyor, hem de malzemelerimin hiçbir kokusu kalmıyor. Onu hepsini boşalttım, koydum, duruyor şimdilik. Belki onu oradan kaldırırım. Belki de orada süs gibi durur. Bilmiyorum, kullanmazsam büyük ihtimal kaldırırım. Artık yoruldum. Pazardan aldığım mandalin. Emine ille portakal diyor. Ben mandalin diyorum. Çıkarttık, soyulmuyor bile. Küçük küçük ama soyulmuyor. Mandalin diye satıyorlardı. Aldık, ablam da aldı. Ben de aldım üçer kilo. Tadını da bilmiyorum. Biraz sonra dinleneceğim, onu yiyeceğim. Şöyle dediğim gibi misler gibi yaptım. Perdemizi de taktım. Diğer perdeyi de indirdim. Evin perdelerini de yıkadım. Onları da taktım. Çocuklar şimdi oturuyor. Orayı da çekerdim de. Orayı da daha sonra çekeyim. Allah çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. O zaman videonun devamında görüşelim bacılarım. Kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Ben çok konuştum. Hayırlı sabahlarınız olsun. Bereketli sabahlarınız olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrardan bacılarım. Akşamki temizlik videomdan sonra şöyle sabahın ilk ışıklarında kalktım. Bugün günlerden tost günü. Hani her gün yapıp da çocukları bıktırmayacağım tabii ki.
Öyle her gün yiyeceğiz.
Ha, <laughs> tabii ki her gün yiyeceğiz diyor. Artık yemek götürmekten bıktı çocuk. Tost istiyor. Şöyle tostumu yapalım. Götürsünler okula. Şurada kalan ekmeğimiz. İyi işte, bayat ekmeklerinin hiç israf olmuyor. Zaten olmuyor da. Böyle de daha iyi. Heh. Şöyle. Pencereyi de açtım. Çünkü pencereyi niye açtım bacılarım? Biraz sanki kokuyor gibi hissettim.
Anne uyandırmadım mı? Uyandırayım.
Şuradan bakın bir şöyle. Sabahın ilk ışıklarında hava aydınladı. Penceremiz açık. Kokular gitsin. Tostun kokusu çok kokuyor. Aşırı derecede kokuyor. Ve duman oluyor <laughs> etraf. Hı. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bol yağlı, bol peynirli. Çay yapmadım bugün. Çaysız içecek çünkü Emine çayı sevmiyor. Böyle aslında bastırmaya gerek yok. Bastırmıyorum bile, öyle video çekmek için tuttum. <laughs> Yanlış anlamayın. Evet bacılarım. Mutfağıma geçtim. Akşam oldu. Çoluk çocuk okuldan geldi. Ben de biraz patates kızartacağım bugün. Ondan sonra köfte çıkarttım. İçli köftelerimden, geçenki yaptığım içli köftelerden. Onları çıkarttım. Onları kızartayım. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Anam bugün de öyle yapalım dedim. Çay koyacağım. Bunlarla yiyelim. Bugün de böyle olsun. Emine, sabah tostunu yedin mi?
Yedim yedim.
Kuru muydu?
Yok, kaloriferin üstüne koyduyduk. Ilıcık olmuş.
Pek bu tarafa gelmedi. Video her yanı çekebilir belki.
Tamam. Ay.
Buzdolabı yerleşiyor. Bir yorulmuşsun, bir yorulmuşsun. Şu bileğim ağrımış. Döner temizlikten.
Pazartesi günü hocama turşu götüreyim mi? Hamileymiş, turşu aşeriyormuş.
Yazık. Götür. Yok muymuş turşusu?
O kendi kuramaz ki, kaynanası neydim kurarmış ama ben götürmek istiyorum.
Götür hangi turşudan istiyorsan.
Koymuşon götüreceğim.
Biz akşam yemeğini yiyene kadar siz de videomuzu izleyin. Eşim geldi bu arada, izine geldi. Bir ay ya da bir buçuk ay bilmiyorum ne kadar duracağını.
Yardım edecek bir şey var mı? Yardım edeyim mi?
Çay koyacağım.
Ben gelip de koyamam.
Soğuklar oldu artık. Çok soğuk. Kış geldi bir yandan da.
Ne oynuyorsun baba?
Orada da şirketlerde ara vermiş. Soğuktan çalışamıyorlarmış.
Vallahi çoluk çocuk nasıl sevindi yazık. Seviniyorlar çocuklar. Kimse istemez gurbete çıkmayı ister mi? Herkes çoluğundan çocuğundan ayrılıp ailesinden ayrılıp gurbete çıkmak istemez. Tabii ki buralarda mecbur kalıyorsun. İş imkanı olmadığı için. Eşimin bir lafı var. Bak oğlum çalışma, şey, okumazsan benim gibi giden diyor mesela. Çantanı alın gurbete çıkan diyor. O yüzden o da okumasını çok istiyor. Cenab-ı Allah evlatlarımıza sağlık, sıhhat versin. Ayakları üstünde durmayı nasip etsin. Meslek sahibi olmayı nasip etsin. Helalinden kazanmayı nasip etsin. <clears throat> Her şeyden önce helal kazanç nasip etsin Cenab-ı Allah. Vallahi biraz kalın soydum patatesleri de. Patates. Hiç patates demem ya. Patates dedim. Paket. Bir de kafam ağrıyor. Bugün zonk zonk gidiyor kafamın içi. Sabah belli böyle. Hiçbir şey canım istemiyor. Bir kahvaltı yaptım, ondan beri benzer durdum. Hiç canım istemedi hiç. Suyu da ısıtmıyor. Doğalgaz bu şey olduğu için. Sıcak suyu bozuldu artık. Nasıl oldu bilmiyorum. Şey çağıracak Behlül eve. Ee, adı da aklıma gelmez. Kombiyi yapanlara servis. Servis çağıracak. Sıcak su hiç yok. En çok şu soğukta sıcak su lazım oluyor. Mutfakta adamın elleri donuyor. Makinenin yıkadığında hiç şey etmiyor. Makine böyle deterjan kokusunu hiç sevmiyorum ben, şeyinin deterjanını. Aldıydık bir ara. Nasıl çok kokuyor. Çok yoğun bir kokusu var. Sevmiyorum ondan, o yüzden o kokuyor. Kendime benim de yıkıyorum. Evet bacılarım, yemeğimizi hazırladım. Şöyle patatesimizi kızarttım. İçli köftemizi de kızarttım. Çatlama patlama hiçbir şey olmadı. Dondurucuya attıydım, çıkarttım. Ondan sonra bu şu şakşukadan biraz ısıttım.
Şu da o zaman köfte yaptım. İçli köfte yaptığım zaman iç kalmadıydı. Malzeme kalmadı. İsraf etmek istemedim. Bunu da ayrı yaptım. Onu da kızarttım. Yazdan yaptığımız turşularından turşu da koydum. Biber turşusu. Bugün de böyle yiyelim. Allah'ın verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun. Rabbim soframıza Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Dört bardak koydum. Her zaman üç koyuyordum. Bugün misafirim var. Eşim geldi. <laughs> Nasıl bakıyor ya. Gel gel seni de göstereceğim daha. Çay içerken mi gösterelim seni? Onu çay içerken göstereyim bacılarım. Ama videoyu hemen izlemeye geçecekler bunlar Behlül. Hoş geldi, sefalar geldi.
Ben oturacağım.
Yurt dışından geldi. Eşim izine geldi.
Abla bak normalde ben burada oturuyorum. Yerimi çalma.
Bunlar da ben oturacağım, sen oturacaksın Emine ile Kayra.
O zaman şuraya otur. Ben buraya her telefona bakıyorsun orada oturup zaten. Yok, telefona bakmıyorum ben.
Allah'ım sizin çocuklar da böyle mi didişir mi?
Kaymam ben.
Biri diyor aşağı kay, biri diyor ben burada oturacağım.
Ama anne ben her zaman burada oturuyorum.
Tamam annem ablan dediğini yap hadi. Aa diyor tövbe inat inat bunlar. Keşke çatal var, çatalla yeseniz. O zaman bizlere afiyet olsun.
Çatal yok.
Çocuklar fazla didişmeden biz de oturalım, karnımızı doyuralım. Çay içerken de eşimi göstereceğim sizlere. Merak edenler var. Yeni gelen takipçilerimiz var. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Rabiş eşin yok mu senin? Rabiş eşin nerede diye yazan takipçilerim var.
Biraz daha aynı olur yine.
Biraz sonra eşimi de göstereyim. Şimdilik kendini kıydırıyor. Kıydırsın bakalım. <laughs> Allah'ım. Bize afiyet olsun. Evet bacılarım, biz yemeğimizi yedik. Çaydanlığımı aldım, çekildim köşeme. Bugün yalnız içmeyeceğim çayımı. Her zaman yalnız içiyorum.
Yalnız.
Demliyorum. Çocuklar içmiyor. Biz karı koca ikimiz de çay tiryakisiyik zaten. Bugün eşim bana eşlik edecek. Eşimi tanımak isteyenler, görmek isteyenler. Zaten bilenler biliyor.
Cümleten herkese selamünaleyküm. Tanıyanlar tanır beni.
He, anlat bakalım.
Böyle yani neyi anlatayım? <laughs>
<laughs> Yeni takipçilerimiz geldi ya, onlar merak ettiği için eşimi görmemişler.
Şimdi ha. Vallahi herkes hoş gelmiş yeni gelenden ne diyeyim. Yani unuttum yani bir ipiden belli de videoyla videoyla <laughs> şeyle uğraşmadığım için yani illaki
Sana çay koymayı da unut. Bir buçuk aylığına izine geldi.
insan çekingen oluyor.
Bir buçuk ay herhalde duracaksın değil mi?
Aşağı yukarı kırk gün falan buradaydık.
Allah nasip ederse. Artık bir ay, bir buçuk ay videolara bana eşlik edecek yanıma.
Hmm.
Değil mi?
İnşallah.
Hadi bakalım. Haydi afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Düşünüyordum her gün ne çekeyim, ne çekeyim, yalnızım ne çekeyim. Yine de çekmeye çalışıyordum.
He? Beni mi çekeceksin?
Artık bundan sonra sen varsın videolarda.
Beni mi çekeceksin?
Kimi çekeyim ya?
Ha, eskiden olduğu gibi de.
He, eski videolarımız hep ikimizle beraber, hep ikimiz otururken, yemek yaparken, dışarıda, içeride hep ikimizin videoları. Bu olmayınca da yalnız çekiyordum. Çocuklar göstermiyorum zaten, biliyorsunuz. Çıkmak istemiyorlar zaten.
Kayra hariç.
Kayra zaten çıkar da Eminem de çıkmak istemiyor. Sevmiyorum ben diyor ekranlarda çıkmayı diyor. O yüzden herkesin görüşüne saygı duyuyorum.
Ekranlar.
Kızım da olsa istemiyorsa çekmem tabii ki. İstese çekerdim ama istemiyor. Ben çıkmam görünmem diyor. Tamam diyorum ben de. O kadar güzel yorumlar geliyor ki Allah bin kere razı olsun. Hele dünkü videoma çok aşırı derecede yorum gelmiş. Hepinizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Çok samimi, çok güzel yorumlar geliyor.
Nasıl yorumlar?
O kadar içten güzel yorumlar yazıyorlar ki. Hepiniz bir bacım oldunuz, bir kardeşim oldunuz, ablam oldunuz. Allah bin kere razı olsun sizin desteklerinizden dolayı. Vallahi çok seviniyorum ben. Siz yorum yazmadınız mı? Şimdi videoyu yükledim, hemen kim kim yorum yazmış diye hemen bakıyorum. Tek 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 hep geliyorsunuz. Çok sağ olun. Beni hiç yalnız bırakmıyorlar. Allah razı olsun. Sizin sayenizde biz buradayız. Siz izlemeseniz zaten bizim modumuz düşer. İzleyen olmaz. Aman izleyenim yok dedik. Videoyu da çekemezdik mesela. Siz izliyorsunuz ki biz de çekiyor. İşin acele her an nereye gideceksin?
Gideceğim, biri arıp geleceğim. Bir arkadaşın işisi var, emaneti var.
Hmm. Kayra biliyor bağlım, evi tarif edecek.
Biliyor musun oğlum?
O köşeyi biliyorum da.
Kaybolup gelirsiniz. O köşeyi biliyorum diyor.
Tamam, ben ararım orada da ararım.
Behlül'ün çalıştığı bir abi var. O bir emanet göndermiş de paket, onu vermeye gidecekler. Kayra'nın da okul arkadaşının okul arkadaşı oluyor. Ben biliyorum evlerini ama o köşede, o köşede diyor da nerede olduğunu da bilmiyor.
O o o arayı biliyorum.
O köşede diyor. Hangi köşede gidecekler bakacaklar.
<laughs> İnşallah kaybolmaz.
Köşeyi bulacaklar. Köşeyi dönerseniz zengin oluruz. <laughs> Kayra.
Hadi biz gittik. Tekrardan herkese selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar hadi.
Behlül kaçar.
Behlül Kaçar. Eşimin adı Behlül bu arada. Gerçek ismi. Önceden lakap zannediyorlarmış Behlül senin adını.
Aha, Behlül benim adım, gerçek adım.
Ben de Bihter bu arada. <laughs> Neşemiz yerinde, Rabbim neşemizi bozmasın inşallah, kurban olduğum Cenab-ı Allah. Şaka bir yana. Gerçek işi, eşi, eşimin adı Behlül.
Anne senin şey eldivenin nerede?
Ben de Rabia. Ney?
Var ya. O. Takma eldiven.
Oraya bak annem.
Yavaş sallama bizi.
Yavaş geçin. Sallanıyor tripod.
Oğlum burada ne var?
Tam şey var. Kalem var.
Bakayım. Aa.
Dursun dursun.
Aa.
Hı, diyor hadi.
Sakla dedim ben onu.
Hı.
Hadi dikkatli gidin gelin.
Tamam hadi.
Emin miyim?
Paketi almayı unutmayın. Boyunuzu göstermeyin. Nasıl acele ikisi de çıkıyor babayla oğlan.
Ha, tamam. Şeyde oradan İsa'nın oraya da uğrasak bari. Keşke onunkini de almadan.
İyi onu da alın o zaman. Şu el çantasını ver de Emine içine koyuversinler. Elleri üşümesin.
Şurada el çantası var.
Paket vermeye gidiyorlar bizimkiler. Paketi almadan gidecekler herhalde.
Yok kız alıp gidecek.
Nasıl hızlı çıkıyorlar ya.
Almadan gidelim. Gidelim vakit geçmeden de.
Hadi bakalım, hadi dikkatli olun. Hadi Allah'a emanet olun.
Bari toz pembe. Şunu şu. Yapamıyorum.
Gel la, gel la.
Gel.
Allah'ım, Allah'ım. on yaşında da olsa, on beş yaşında da olsa annesiz. Hep anne, anne, anne. Şey, şapkayı giymiş gözünü şuraya kadar şurayı çekememiş. Çay bir daha demleyeyim mi? Gelin mi o zamana?
Gelirim ben.
İyi hadi bakalım, çabuk gelirse. Çayı ısıttım zaten. Bir daha da bilmiyorum, çaydanlığım küçük ya. Artık büyük çaydanlığa geçecek. Rabiş siyah çay kansızlık yapar diye yazıyorsunuz ama çok seviyorum valla. Bilmiyorum, bırakamıyorum çayı da. O zaman ben videomu burada bitireyim. Onlar da gitsin gelsin, emanetlerini versinler gelsinler. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.